Bir gün Arya okuldan gelmiş, başını hiç kaldırmadığı kitaba odaklanmış, yemek masasında oturuyordu. Annesi de Arya'ya hazırlamış olduğu yemeği masaya getiriyordu. Ama Arya hala başını kitaptan kaldırmıyor ve yüzü çok endişeli görünüyordu. Annesi içinden "Neyi var bu kızın?" diye düşündü. Ama Arya cevap vermiyor, kitaba dalmış annesini duymuyordu bile. Suratı ise üzgün bir hal almıştı. Annesi dayanamadı ve
Kızım, kitaba ara ver de yemeği ye.
Arya bu sefer annesinin sesini duymuş ve başını kitaptan kaldırmıştı.
Efendim anneciğim.
Kızım, geldiğinden beri kitabı elinden bırakmıyorsun ve yüzün de çok endişeli. Ne oldu? Ne okuyorsun?
Anne, bütün dünya tehlike altında, nasıl endişelenmeyeyim?
Annesi hiçbir şey anlamamış, ne demek istiyor acaba diye düşünüyordu.
Aryacığım, ne demek istedin anlamadım.
Anne, bugün okulda öğretmen bize küresel ısınmayı anlattı. Dünyada birçok enerjiyi aşırı ve yanlış kullanıyormuşuz. Petrol, kömür gibi bu gazları çok fazla kullanınca dünyanın çevresinde bir tür gaz katmanı birikiyormuş. Sonra bu katman atmosferdeki ısıyı hapsederek dünyanın ısısı ve sıcaklığının dengesi bozulmaya başlamış.
Dünya sıcakladığı için ne oluyormuş?
Kutuplardaki buzullar erimeye başlamış bile ve böyle giderse o kar beyaz kutup ayılarının nesli tükenebilir.
Peki bunun için bir şey yapamaz mıyız?
Anneciğim, benim de okuduğum bu kitapta küresel ısınma için üzerimize düşen görevler yazıyor.
Üzerimize düşen görev neymiş anlatsana kızım.
Tabii anneciğim. Mesela evimizdeki ampulleri tasarruf ampullerle değiştirmeliyiz. Beni okula almaya gelirken artık arabayla değil yürüyerek gelmelisin. Kısa mesafelerde araba kullanmamalıyız. Attığın çöpleri plastik, cam ve evsel atık olarak ayırıp geri dönüşüme katkıda bulunmalısın. Boş yere yanan ışıkları söndürmeliyiz. Dişimiz fırçalarken suyu boş yere akıtmamalıyız. Sıcak su ihtiyacımızı güneş enerjisiyle sağlamalıyız. Ve en önemlisi her yıl bir ağaç dikmeliyiz anneciğim.
Haklısın Aryacığım. Seninle gurur duyuyorum. Söylediklerini hemen uygulamalıyız.